Hey büyük at. Bak mama yiyor. Bak Larennn. Larenn'e bakalım. Bize bak Larennn. Bir de küçük atları çekeyim. Bak küçük atlar da orada. Onlar da midilliler. Bir de büyük atı çekeyim. Bak büyük at da burada. Hey büyük at. Büyük at, ekmeğini yedin mi? Sana bir tane daha ekmek verelim mi? Evet. Sana mama vereceğiz. Al bu mamayı ye. Evet, tuttun mu? Hadi ye bakalım. Bak. Büyük at mamayı yiyor. Ekmek yiyor bak. Nasıl yiyorsun?
Mama.
Evet. Mama yiyor. Değil mi? Hı. Mama mı vereyim? Evet. Veriyorum. Attım. Bak yiyor bak. Bunu da bunu da kuşlara vereyim, tamam mı? Hı. Larennn el salla, bay bay yap bana. Bana bay bay yap. Alkış yap. Bak. Bak yiyor bak. Bak ata bak. Ata bak. Ata bak ata. Ata bak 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 yiyor.